Niye önceki gezilerden sormayalım mı?
Konuşmam, konuşmam ben.
Nasıl konuşmayın ya?
Hayır hayır konuş.
E millet merak ediyor ama seni artık.
Hayır etmiyor.
Yok yok merak etmiyor.
Niye?
Bir saniye selamlar, selam verelim.
Yok, ben konuş.
Selamünaleyküm.
Allah başladık mı?
Başladık.
Merhaba.
Konuşmam boşuna.
Merhabalar.
Haydi başlayalım bakalım.
Atacan'ın yanında.
Teyzemiz de burada.
İlahi Kenan ya.
<laughs> Haydi.
Boş ver Allah aşkına.
Ay.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz denizden dönüyoruz.
Nasıl giriş bu?
Eylül'le Sevil size deniz anlatacak. Alın. Tutun.
Allah'ım sen insan. Ben su içiyorum. Ver bir saniye.
Heh, ver.
Öyle olur mu?
Oradan düşmez mi?
Düşer. Deniz süperdi. İki yerde yüzdük.
Dalgalıydı.
Dalgalıydı aynen. Birincisi çok dalgalıydı. Aşırı dalgalıydı işte.
Nereye gittiniz ondan bahsedin ilk önce.
Biz nereye gittik?
Aydın, Aydıncık.
Aydıncık. Aydıncık'a gittik işte. Güzeldi ya.
Ee, başka?
İşte şimdi ee, dalgalıydı. İki yerde yüzdük. Kahvaltıyı güzel bir yerde yaptık.
İlk önce biraz kendinden bahset de.
Ne?
Sevil'i bilen biliyor.
Valla
İsmini, ismini söyle. Kendini tanıt.
ben hiç... <laughs> Tamam. Ee, ne diyelim ben şimdi?
Ben Eylül'de Antalya'dan geldim.
Ben Eylül Antalya'dan geldim arkadaşlar. Evet.
Ee, ben de devam ettim.
<laughs> Burada işte Adile teyzem var.
Evet.
Sevil var.
Atacan var, Sevil var, Atacan var.
Tatile e, Mersin'e geldim. Orada denize girdim de.
Adile avukatlığını yapıyor.
Evet.
İşte
Onun aklına gelmeyen şeyleri ben söylüyorum.
Evet.
evet işte öyle.
Antalya'dan buraya geleli kaç gün oluyor?
Bayağı oldu ya, bir ay falan. Bir ay oldu.
Gün, gün saymıyorum diyorsun yani.
Göz saymam ben.
Antalya mı Aydıncık mı?
Aa, ikisi de bence.
İkisi de diyebilirsin.
<laughs> Konuşsana Sevil. Dur ben mi konuşayım?
E Aydıncı beğendin mi?
Kız öyle tutma.
Çok güzeldi.
Yani Aydıncık güzeldi, çok güzeldi ama.
Ama dalgalıydı.
Aydıncık'tan başka peki nereye gittin sen?
Erken kalk.
Onu söyle.
Aydıncık'ta kahvaltı.
Aydıncık'tan önce neredeydin?
Yaylada.
Hangi yayla?
Çamlı yayla.
Çamlı Yayla.
He.
Ee?
Niye söyleyeyim bunu kadar?
Yani Çamlıyayla güzel bir yer.
Çamlıyayla'yı beğeniyor musun?
Ben çok seviyorum Çamlıyayla'yı.
Ne kadar çok seviyorsun?
Bayağı seviyorum. Antalya'dan da çok severim.
Hmm.
Evet.
E daha önce hiç seyahat etmiş miydin başka yere? Sen nerelisin?
Ben e, Antalyalı.
Antalyalısın.
Evet, Antalyalıyım. Aşağıya düşürme de. Yok düşünmem, ben iyi tutarım. <laughs> Ay.
<laughs> Ya Sevil var ya.
E aşağıya düşürecek. Evet.
Sevil komedi ya. Eee canım sen anlat. O kadar yeri gezdin.
Yorgunum ben.
Şimdiki değil. Önceki gezdiğin yerlerin içinde en beğendiğin yer neresi?
Art,
En son bir sene önce e, vlog çekmiştik.
Artvin.
O zamandan beri Atacan dünyaya geldi. Artvin. Artvin neresi?
Artvin, Karagöl, Borçka.
Oo.
Yaşlanınca oraya gidiyorum.
Tamam. Karadeniz'de beğendiğin mesela orası.
Dur Sevil.
Bingöl.
Uzungöl. Şeyde peki? Doğuda?
Aa, Diyarbakır.
Diyarbakır. Aynen. Doğu'nun başkenti bence de Diyarbakır. Tarsus yanıyor arkadaşlar. Tarsus şu an belki ee, asfalt altmış beş yetmiş derece. Ama rakamlar yazan otuz beş kırk derece arası. Öyle yani. Kızlarla takılıyoruz. Bu Sevil. Bu Eylül. Bu da yine aramıza geldi Atacan. Atacan. Merhaba de. Türkiye turunda iki haftalıktı. Türkiye'yi daha anne karnındayken yarısını turladı.
Çok şanslı bir bebek.
Evet. Erkekliğe de ilk adım attı. Abi canım. Öyle işte. Arkadaşlar merak edenlere, vlog çekmiyor diyenlere böyle bir kısa bir vlog. Evet Sevil, kapanışı sen yap. <laughs> Kamerayı düşürmeyeyim de değil mi?
Ee,
Kapanışı siz yapın. Alın.
hadi sen.
Ben üçüncü vitesi atayım.
Ha. Çok yandan tuttum.
Yok, düz tuttum, düz tuttum, evet.
<laughs> Ne diyeceğiz Kenan abi sana kapan.
Hani diyor ya turist Ömer. Gidenin de kalanın da. Onun gibi bir selam verin.
Mesela ne?
Verdik işte. Kapatın.
Tamam, kapatıyorum. Bye bye. Bye bye. Plaka gözüktü. Plaka gözüktü lan, neyse boğular oraya.
Beğenmedin mi? He? Sen daha önce de gelmişsin zaten.
Niye gözükmüyorsun ben?
Oo işte yolda su var.
Gözüküyorsun bana. Işığa bakar mısın? A- anneanne hani yüzünden çok iyi yüzüme valla. Mis. Ay tertemiz. Kanka. Yüzesim geldi ya.
Yollar da böyle.
Senin abla mutlu olur ama
Hep böyleydi.
Hep de böyle olacak.
Hep de böyle. Hep indik aşağı. Yaklaşık altı yüz rakım aşağı indik. Yanımızda su var şu an.
Hangisi?
Su sesi geliyor. Baba hayırlı olsun.
Eyvallah.
Lan yok, şuraya çektim işte de.
Arabaya çek.
Bak boynunu nasıl uzattı görüyor musun?
Hmm.
Tamam. Yok yok. Yok abi ben e, e, şey e, adını sen getir, karıncaya basmaya korkarım adam.
Veriyorum da o. Ve
Verdim, kabul et.
Okul aynı mı? Hayır, onu falan ayıramadım. Ortadan ayırırım. Kes. Ha, siz tutacaksınız işi. Hadi.
Düğün var düğün.
Şurada var. Ha.
Bayram düğünü.
Korona milletinden öyle
Şu var. Ya burada var Kenan abi. Kenan abi Allah aşkına burada dur.
Burada, burada dop dolu, burada dop dolu.
Lütfen. Top dolu olmasa gireceğim mi de? Şurası.
Al lan al, ona ne vuruyorsun? Al. Gel, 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 gel. O yavru standart bak. Öbürü çok aç gözlü. O şeye götürüyor demek yavru. Ah. Ha bu yavru da al lan.
Gel gel gel. Otobüs düzenimi bozdu. Ha, gel. Yiyor ya.
Bir şişe devirdim iki şişe, dedim ne kadar iyisin sevdalı böyle bir işe. Sevdalı bana uyar vallahi.